Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şöyle bir şarj aletini inceleyeceğiz. Ürünü Gearbest.com'dan aldım. Böyle hızlı şarj falan yazıyor. Paketi böyle standart yani. Paketinden böyle bir çıkartalım. Şöyle çıkardım. Ürünümüz böyle. Dışı da ambalajlı böyle. Böyle adaptör fast charging yazıyor. Hızlı şarj yani. Adaptör hızlı şarj yazıyor. Böyle bilgileri şöyle bir okuyun. Böyle 3 port girişi var. 1 amper, 2 amper, 3 amper diye. 3 amperi ben pek tavsiye etmem, hani güvenemiyorum. En fazlası 2 ampere güvenin siz. 3 amperi bilemem, hiç denemedim. Şöyle 1 amperi denedim. Şöyle kağıtlarını çıkartalım üstünden. Şöyle sökeyim. Tabi zor çıkıyor. Böyle çıkardım. Şunu da alalım. Böyle ürün. İsterseniz girişlerine bir şeyler takalım. Ama prize takamayacağım. Priz şu an uzakta. Şöyle bir tane USB kablomu takıyorum. Şöyle yukarı takayım. Taktım. Bir tane şöyle bir yine ucu böyle bir uzatma kablom var. Onu da bir altına takıyorum. Bir tane daha USB kablom var. Onu da şu en alta bir takayım. Taktım. Böyle üçünü prize taktığınızda kullanabiliyorsunuz yani. Tek seferde. Böyle yani ürün. Tavsiye ederim. Fiyatını tam olarak hatırlamıyorum. 2 veya 3 dolar olması lazım. Yani 5-6 liraya denk geliyor. Böyle tavsiye ederim yani almanızı. Güzel bir ürün. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yukarı çıkan linke tıklayarak diğer videoma bakabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.